Seçim günü yaklaştıkça heyecan artıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan il il kampanyasını sürdürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kapsamda Konya'da. Coşkulu bir kalabalık tarafından karşılanan Erdoğan destekçileriyle adeta hasret giderdi. Burada toplanan partililere hitap eden Cumhurbaşkanı birbirinden önemli konulara değinerek değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, halkın adeta alışmaya başladığı müjdelerine bir yenisini daha ekledi. Petrol rezervi müjdesi veren Erdoğan şöyle konuştu.
Her seçim öncesinde gaz buluyorlar yalanını nasıl Karadeniz gazıyla boşa çıkardıysak, enerji hamlelerimize kara çalanları da yeni müjdelerle hüsrana uğratmayı sürdüreceğiz. Özellikle petrol konusunda etrafına bakıp da iç geçiren milletimizin bir asırlık hasretini dindirmekte kararlıyız. Daha önce petrol yok diye üzerine beton dökülen kuyulardan, terör nedeniyle terk edilmek zorunda kalınan bölgelerden hamdolsun şimdi petrol üretmeye başladık. Dünyada karada yapılan en büyük on keşiften birini geçen sene Türkiye olarak biz gerçekleştirdik. Ülkemizin beş altı yıl önce yaklaşık kırk bin varil olan günlük üretimi iki kat artışla nereye ulaştı biliyor musunuz? Günlük seksen bin varile ulaştı. Şimdi sizlerle yeni bir müjdeyi daha paylaşmak istiyorum. Cudi, Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk. Evet, evet. Bu ne demek biliyor musun? Ey teröristler! İşte sizi o petrol kuyularına gömeceğiz. Gömeceğiz. Cizre'ye yirmi kilometre mesafedeki bu petrol rezervi çok yüksek kaliteye sahip. Yerin iki bin altı yüz metre derinliğinde bulduğumuz petrolü bölgede açacağımız yüz kuyu ile yüz bin varillik üretim kapasitesine çıkartabileceğiz. İlk kuyudan aldığımız petrolü şimdiden işlenmek üzere rafinerilere sevk etmeye başladık. Günlük tüketimimizin onda birini tek başına karşılayacak bu petrol rezervinin ülkemizin ve milletimizin hayrına olacağından şüphe var mı? Yok.